Siz değerli kullanıcılarımız sınav paketimizden faydalandıklarınızı burada çözümlü çıkmış sorularla pratik hale getirip birçok adayı korkutan ÜDS, KPDS gibi sınavlara hazır hale gelmektesiniz. İngilizce Zengini ekibi olarak çözümlü sorularımızla ilgili dikkatinizi çekmek istediğimiz bir durum bulunmaktadır. Kural ve uygulama taktiği bilindiğinde zor görünen bu soruları çözmek ne kadar da kolay, öyle değil mi? Kuralı bilindiğinde soruda geçen sadece bir kelime bile bazen bizi doğru cevaba götürebilir. Bu durumu örneklendirmek üzere 2007 yılı ÜDS Mart dönemi sağlık bilimlerinde çıkmış bu tarz bir soru ve çözümüyle beraberiz. Soru şu şekildedir. If born at 20 weeks blah blah. Bu sorunun çözümüne ilişkin sınav paketimizden de anımsayacağınız gramer yapısından bahsedelim. Kural gereği bildiğiniz gibi zarf cümleciklerinde sadece ortak öznesi olan cümlecikler kısaltılabilir ve belirtilen özne kısaltma cümleciğindeki işten ya etkilenir ya da belirtilen işi etkiler. Yani cümlede ya pasif ya da aktif durumdadır. Soru kökümüzün öznesi kısaltılmış pasif bir yapı ve kullanılan born fiiliyle uyumlu tek özne the fetus olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Gördüğünüz gibi bilinen tek bir kuralla tek bir sözcük bizi doğru cevaba ulaştırdı. Tamamlanmış haliyle cümlemiz şu şekildedir. If born at 24 weeks, the fetus has only about a 50% chance of surviving.